Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yaprakları çürüdü. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yaprakları çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Hani benim ile lokma yiyenler, gölgemin altından konup göçenler. Hani benim ile lokma yiyenler, gölgemin altından konup göçenler. Bir zalim dar günümde kaçanlar, ben kendi halime yanar ağlarım, yanar ağlarım. Bir zalim dar günümde kaçanlar, ben kendi halime yanar ağlarım, yanar ağlarım. Mahzuni şerifim budur ahvalim, dünya yalan olmuş insanlar zalim. Mahzuni şerifim budur ahvalim, dünya yalan olmuş insanlar zalim. Ölene dek sürer benim bu halim, çamurdan çamura batar ağlarım, batar ağlarım. Ölene dek sürer benim bu halim, çamurdan çamura batar ağlarım, batar ağlarım.